Yemek masasında çocukla sohbet edilmeli. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru.
Kesinlikle değil mi? Bu sevgiyi bu şekilde aktarmalı.
Kesinlikle doğru. Aynen öyle. Yani biz çocukları birey olarak görmemiz gerekiyor. Ee, ona değer verdiğimizi hissettirmemiz gerekiyor.
Agubugular eskide kaldı ya. Eskiden hepimiz öyle şeyler bugur bugur yapıyorduk.
Artık evet bir bebekçe konuşmamamız gerekiyor. Herkesin bir yemek kültürü var.
Sesler çıkarıyorduk.
Annemiz burada oturuyor, babamız şurada oturuyor. Akşam yemeği bir yere gelmişler. O aile kültürünü çocuğa yansıtmamız gerekiyor. Mama sandalyemiz de burada. Böyle çok e, şatafatlı bir şey olmasını istemiyoruz mama sandalyelerinin. İşte bazen görüyorum envai çeşit oyuncak var. Çocuk yemek yerken dikkati oraya e, şey olacak. Hani yediği yiyeceğe yönelmeyecek. Sade bir masa olması gerekiyor. Bir tablo dediğimiz bir masa olması gerekiyor. Yiyeceklerini oraya koyup çocuk yemekleri eliyle tanıması gerekiyor, hissetmesi gerekiyor.
O zaman yemek yerken çizgi film de olmamalı.
Kesinlikle evet. Yani sohbet dediniz.
Hmm, o da ayrı bir şey.
Yani biz hepimiz
Televizyon seyretmek ya da çocuk biraz oyalansın diye hepimizin başvurduğu internetler, tabletler, işte e, televizyonu açmak,
kesinlikle yanlış. Yani şöyle düşünün, ben yemek yemeye gidiyorum, tek başına yemek yiyorum. Ya da hoşlanmadığım bir insanla yemek yemek zorundayım, bir iş yemeği ama mecburiyim. O zaman mı daha keyifli yemek yiyeceğim ya da sevdiğim bir arkadaşımla, eşimle, dostumla, çok sevdiğim bir insanla yemek yemek, sohbet kesinlikle.
sohbet. Peki şu